Alım gücünün iyice düştüğü bu aylarda nöbet satın alma arttı hastanelerde. Bazı sağlık çalışanları ay sonunu getirmekte zorlandıkça durumu daha iyi olanların nöbetlerine talip oluyor. Kimi de dışarıda ek iş yapıp daha fazla kazandığı için nöbetini devrediyor.
Benim bu ay daha fazla paraya ihtiyacım var Aydın Bey. Sizden nöbet ödünç alabiliyor muyum?
Bunu gerçekten gelir kapısı olarak gören arkadaşlarımız zaten belli arkadaşlarımız. Onların ekonomik durumu kötü olduğu için nöbetini devredecek, satacak arkadaş direkt onunla zaten iletişim kuruyor.
Sizin hakkınız ödenmez, ödenmez dediler ve gerçekten verdikleri sözü tuttular ve hakkımızı ödemediler.
Hak ödenmeyince de sağlıkçılar kendi içinde bir yöntemle nöbet satın almayla gelirini arttırmaya çalışıyor. Maddi geliri azalan sağlık çalışanları nöbeti yoksa nöbeti olandan yerine geçmeyi istiyor.
Nöbet satma meselesinin iki yanı var. Birincisi kadın sağlık çalışanları çocuklarına nöbet esnasında bir kreş ya da bir bakıcı bulamadığı için o nöbetini başka bir arkadaşına satıyor. Nöbet ücretinin tamamını o arkadaşa veriyor. Tamamıyla gönüllülük temelinde. Bir diğeri de yine dışarıda iş yapan sağlık çalışanları var ek iş olarak. Bunlar da yine hafta sonlarında başka yerlerde iş yaptığı için garsonluk gibi ya da pazarcılık gibi ya da başka başka işler yaptıkları için hafta sonlarına denk gelen nöbetlerini yine bir arkadaşına tamamıyla nöbet karşılığı bazen üstüne fark vererek satıyorlar.
Yani dışarıda pazarcılık yaparak daha fazla kazanan sağlık çalışanları mı var? Öyle mi anlıyorum?
Evet, yani gidiyor kasiyerlik yapıyor arkadaşlarımız ya da bazı AVM'lerde temizlik işleri oluyor ya da düğünlerde garsonluk yapıyor arkadaşlarımız.
Gündüz hasta, gece de evde çocuk bakmak zorunda kalan hemşirelerin nöbeti genelde satın alınıyor. Çünkü bir tarafın nöbet tutmaya imkanı yok, diğer tarafında nöbet ücretine ihtiyacı çok. Özellikle genç sağlıkçılar nöbet satın alıyor.
Biz sağlık emekçileri olarak açlık sınırında yaşıyoruz. Alın terimizin, emeğimizin hakkını istiyoruz.
Pandemi sürecinde ise sağlık çalışanlarının nöbetleri değil saatler, günler sürdü ve sürüyor. Özellikle acil servislerden gelen talep fazla olduğu için hastanelerin laboratuvar ve röntgen bölümlerinde çalışanların iş yükü de arttı. Acil servise de çalıştıkları için nöbet ücreti talep etmişlerdi. Danıştay da hak vermişti. Ama Sağlık Bakanlığı itiraz etti. Yargı süreci devam ederken de 16 lira yerine 24 lira ödenen nöbet ücretini faiziyle geri istedi sağlık çalışanlarından.
Bizlere ödenen nöbet ücretleri geri istenmiştir. Bunlar personel eksikliğinden kaynaklı çalışmalardı. Ödeyemedik bu ekonomik krizde de zaten. Hepimizin kredileri var, evlerimiz kira.
Nöbet satın alma. Hayatımda ben hiç duymadım ve içim acıdı. Sağlık çalışanlarının bu durumu devletin büyük ayıbıdır. Yani bir doktorun veya yardımcı sağlık çalışanının insanüstü bir çaba göstermesi gerekiyor sadece geçinebilmek için. Zaten iş yükleri çok ağır. Hele ki koronavirüs hayatımıza girdiğinden beri ve bugün sağlık çalışanlarına yapılacak zamlarla ilgili düzenleme torba yasadan çıkarıldı. Bütçe görüşmelerinin sonunda ayrıca ele alınacağı açıklandı. Umuyorum ve aslında bir vatandaş olarak talep ediyorum ki tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde ve bu izlediğimiz çektikleri eziyetlere mahal vermeyecek bir düzenleme yapılsın.